Aslında 76 yıl, 1990'ların başına kadar 76 yıl ayrı kalmışız. Büyük bir hasretlik var. Aynı milletiz. Ortak coğrafyayı paylaşıyoruz. Tarihimiz bir, kültürümüz bir, inancımız bir, dilimiz bir ama birbirimize yabancı olmuşuz. Onun detaylarına girecek değilim. O tehlikeyi gören kim? Gaspıralı. İsmail Bey. Ne diyor? Dilde, fikirde, işte birlik. Onun ortaya koyduğu 1850'lerden 1900'lerin başına kadar bu prensip Türk devletlerinin yolunu aydınlatan önemli bir karardır. Biz göreve gelince ilk olarak dedik ki ya biz Türk'üz ama birbirimizle anlaşamıyoruz. Alfabelerimizin bazıları farklı. Yani ne yapalım o zaman, ortak alfabe bizim ilk işimiz olsun dedik. 2022 Eylül'ün 26'sıydı yanılmıyorsam Bursa'da bir toplantı düzeldi. Toplantının konusu ortak alfabe çalıştayı. Burada bir karar aldık ve Aksakallılar Konseyi olarak ortak alfabe çalışmasını Türk Akademisi ile beraber yürütmek için bir ekip oluşturduk ve o günden bugüne 24, 4 sene geçmiş. 4 sene içinde, öyle mi? 2 sene, affedersiniz. 2 sene içinde bu çalışmalar beklediğimizden daha fazla ilgi gördü. Avrupa Birliği ile Türk dünyasının ilişkilerinin geliştirilmesi ve ortak alfabe bunun için atılması gereken ilk adım dedik, attık ve sonunda 2 yılın sonunda geçtiğimiz Mayıs ayında ortak alfabe 34 harfte mutabık kalındı ve bütün ülkeler kabul etti. Hayırlı uğurlu olsun. Bu önemli bir adım. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bundan sonra Siyasilerimiz, yani üyelerimizin ülke yöneticileri 2026'ya kadar, yani 1926'da toplanan birinci Türkoloji Kongresi'nin 100. Yıl dönümünde bu ortak alfabenin tamamen üye ülkeler arasında kullanılabilir hale gelmesi lazım. Bu olunca ne olacak? Birçok iş kendiliğinden hallolacak.
Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından düzenlenen Türk Devletlerine Çalışma Hayatı Sosyal Koruma Uluslararası Konferansı'na ev sahipliği yapmanın onurunu, şerefini ve gururunu yaşıyoruz Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak. Bugün burada Türk dünyasının değerli temsilcilerini ağırlıyoruz ve hepiniz katılımlarınızdan dolayı tekrar şeref verdiniz. Kökleri bir olan bu milletin sosyal dayanışma ve işbirliği alanlarında ortak çözümler geliştirmesi, geleceğe umutla bakmamız için güçlü bir zemin hazırlıyor.
Allah'ın yardımı ve yakın gelecekte size nasip edeceği bir zafer vardır ifadesi yer alıyor efendim. Aile fotoğrafımızı çektirirken ben de birkaç bilgi vermek isterim.